Evet, ivfa Spor seyircileri, altıncı Zübeyde Hanım turnuvasında grup maçlarında devam ediyoruz. Grubunda Kaf Kaf puanı altı, Şemikler Devrim puanı altı, gol, gol avarajıyla lider durumda Kaf Kaf Master'lar. Aslında bu liderlik müsabakası. Şemikler Devrim çocuklarıyla beraber sahaya çıkıyor. Evet, iki takım da sahada. Evet, Şemikler Devrim kızları ve oğlanlarıyla, çocuklarıyla sahada Şemikler Devrim Masterler ve Kaf Kaf Masterler.
Evet arkadaşlar, yapacağız. Atatürk ve Türk Sporu üç defa. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet, kaptan, siz, siz buyurun.
Evet. Evet, seremonideyiz. ivfa Spor seyircileri, liderlik karşılaşması, grubun liderlik karşılaşması. İki takım da birbirini tebrik etti. Ve iki takım da yedek kulübelerine, rakiplerin yedek kulübelerine gidip başarılar diliyorlar. Tebrik ederiz. Evet, güzel bir an. Şemikler Devrim'den rakibine çiçek. Bu çiçek fair play, dostluk, saygı çiçeği diyoruz. İki takıma da sağlıklı sporlar, kaptanlar bir arada. Biz de başarılar diliyoruz. Evet, maça doğru Kaf Kaf Masterler, Şemikler Devrim Masterler ve maç başlar. Şemikler Devrim Masterlerin vuruşu ve Şemikler Devrim ilk atak. Şemikler Devrim'den.
Defans arkasına uzun pas. Son anda kale çıktı. O karambolden gol çıkartamadı Şemikler Devrim yerde. Devam, hakem pozisyona yakın. Kaf Kaf iyi çıkar mı? Şöyle bekledi. Rakibini ekart etti. Pas verecek arkadaşlar araya pas. Offside yok. Ve top ağlarda. Top ağlarda bir sıfır önde. Gol Selçuk. Gol Selçuk. bir sıfır önde.
Aferin Önder. Bravo Zafer abi. Erkan aferin.
Seyircisine koşuyor Selçuk. Kaf Kaf Masterler Selçuk ile maçın henüz ilk dakikaları, dakika beş. Gol Selçuk, offside yok. İyi çıktı Selçuk. Kalecinin Serkan'ın yanından topu filelerle buluşturdu. bir sıfır. Hemen başladı Şemikler Devrim. Hızlı. Mesut çıktı ondan önce savunma tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Kaf Kaf Masterler bir sıfır önde. Taç atışı, uzun bir taç atışı. Şemikler Devrim atı, paslar. Sağ tarafa çevirdi oyun akışını. Orta sahada paslaşmalar, iyi paslaşmalar. Yine savunma arkasına iyi bir top. Şut gelir mi? Savunma kapattı, içeri doldurulan top. Mesut ön direkte topa sahip oldu. Hemen elle oyuna hareket kazandırdı. Sol taraftan iyi bir top. Rakibiyle yan yana ceza sahasının içine girdi. Topu çekti. Ortası yan ağlarda. İyi indirdi önüne. İyi çıkarttı. Şut. Mesut son anda uzandı. Harika şut geldi.
Evet Serdar, içeriye kadar evet.
Gole çok yaklaştı. Şemikler Devrim.
Evet,
Yüksel yok, düzeltiyoruz. Şemikler Devrim Mustafa ile golü kaçırdı.
Yayda kalın.
Şemikler Devrim Atağı devam ediyor. Kafa vuruşu. Top yandan Mesut'un bakışları arasında. Dışarıda Şemikler Devrim bastırıyor. Beraberlik için gole de çok yaklaştı. Ama değerlendiremedi. Kaf Kaf atağı. Şut yerden. Son anda Serkan uzandı. Topu parmakların ucuyla kornere çelmesini bildi. Kaf Kaf ikinci gole çok yaklaştı. Korner atışı Kaf Kaf Masterlerin. Kaf Kaf şimdi sol taraftan fol atışı kullanıyor. İçerisi hareketli, içeri orta. Kaleci Serkan yine son anda dokundu topu tehlikeli bölgeden kornere gönderdi. Yalnız bu arada Serkan golü kurtardı ama kendini direkten kurtaramadı. Yerde Serkan, bir şey yok sanırım, kalktı. Serkan, korkuttun bizi Serkan. İyi geldi Mustafa, pası geçmedi. Selçuk savunma Serkan.
Sakla, sakla, sakla. Karşısında kal. Hey.
Topla çıkmaya çalışıyor Şemikler Devrim. Ayağa paslar. Kaf Kaf iyi araya girdi. Topu da kaptılar. Çaldılar. Top yükseklik kazandı. Şemikler Devrim'de kaldı top. Ters top yerini bulmadı.
Tamam Murat. Tamam. Tamam.
Savunmada dikkatliydi Vedat Kartal. İyi tuttu topu. Orta şut karışımı out. Offset yok. İyi çıktı Şemikler Devrim. üçe bir pası. Şut. Yakın mesafeden. Yakın mesafeden.
Bravo, bravo, evet.
Gol kaçtı. Şemikler Devrim adına iyi pozisyondu. Bir anda alevlendi pozisyon. Şemikler Devrim adına hızlı gelişti. Ama netice gol gelmedi. Şemikler Devrim adına Kaf Kaf Masterler bir sıfır önde. Selçuk düzeltiyoruz. Zafer golü kaçıran beş numara Şemikler Devrim'de.
Haydi baba, haydi baba.
Kaf Kaf derken savunma arkasına iyi top. İki kişiyle baskı. Şut gelir mi? Geldi. Mesut. Gelişine vuruş. Bu sefer savunma. Şemikler Devrim atağı orada yerde. Hakem yakın pozisyona.
Bir gol daha kaçtı Şemikler Devrim adına Mesut. Mesut kalesinde devleşti, gole izin vermedi Mesut. Şemikler Devrim forvetine offside yok. Selçuk. Selçuk şut. Son anda üstüne de geldi top Serkan'ın ama topu kornere çeldi. Selçuk'un vuruşunda bir o kalede bir bu kalede gol pozisyonları ivfa Spor seyircileri.
Gel. Gel ya.
Selçuk Engin.
Bas biraz.
Orada faul var. Erkan Akyut yerde. Şemikler Devrim iyi top kaptı. Offside.
Böyle bağıramazsın bak. Benim yardımcım böyle bağıramaz.
Ya bak ya.
Ben bağırırım.
Ay siz susturun o zaman.
Tamam tamam.
Hocam o hocayla konuş. Bak o hocayla konuşuyor. Seninle konuşmuyor. Seninle konuşacaksın. O hocayla konuşuyor. Seninle konuşmuyor.
Seni ilgilendirmiyoruz.
Seni ilgilendirmiyor.
Sen de bize şey yap.
Yok ben sana bir şey yapmıyorum.
Murat, Kado.
Güzel abi.
Kado. Kado.
Yok yok.
Adamın konuştuğu şey hoş bir şey değil yani.
Tamam diyorum.
Hocayla konuşuyor ama seninle konuşmuyor. Hocayla konuşuyor. Bırak.
Bu sefer
Cezasını hoca verecek abi. Sen veremezsin.
Biraz sakin.
Şemikler Devrim atı direkten direkten dışarı çıktı. Şemikler Devrim gole çok yaklaştı. Ama yine netice alamadı. Bu mutlak gol pozisyonunda üçüncü gol girişimi Şemikler Devrim. Yine bundan da sonuç çıkartamadı. Maçta iki dakika uzatma var. Koran savunma arkasına son anda Selçuk girdi. Topu taça gönderdi.
Serdo yanaş adama. Serdo arkanda. Evet Serdo arkanda.
Taç atışı kullandı hemen.
Bizim hoca. Hoca bizim.
Yine taç. Şemikler Devrim gol arıyor. Faul.
Tamam düdük var. Haydi.
Free atış kullanıyor Şemikler Devrim. İçerisi hareketli. İkinci direğe orta. Kafa vuruşu gelmedi. Top direkt dışarıda out. Ters top. İyi indirdi göğsüyle. İyi bıraktı ama Selçuk. Selçuk. En geriye Zafer'e, Zafer'den pas offside. Ve ilk yarı sonucu Kaf Kaf bir, Şemikler Devrim sıfır ilk yarı sonucu spor seyircileri.
Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Cuma, Hasan Türker sahasında maçta ikinci yarıdayız. İkinci yarıya hoş geldiniz. Uzun pas Engin. Şemikler devrim atağı devam. İkili sıkıştırma iyi döndü. Pasını da verdi. Orta gelir mi? Şimdi şut. Orta karışımı Mesut direğin dibinde bloke etti topu. Gole izin vermedi. Kaf Kaf kalecisi Mesut. Forvet kullanıyor Şemikler Devrim. İçeriye orta ikinci direğe Mesut elinden kaçırdı. Korner. Defans derinliğinde. Ters top. Offside.
Ya müdahale ediyor, müdahale ediyor. Top hareket yapıyor.
Rakibin önüne aldı. Ortasını yaptı. Mesut. Mesut o kadar iyi girdi ki araya. <clears throat> Rakibin önünden de topu bloke etti Mesut İnce. Şemikler Devrim iyi çıktı. Pası da aldı, verdi. Aldı sağ taraftan iyi indi. Ortasını da yaptı. Savunma. Bakıyoruz Mesut. Mesut o kadar iyi atladı ki topa. Kornere çıkartması,
Evet Serdar.
çıkmasına engel olamadı. Fol atışı kullanıyor. Kaf Kaf Master'lar. İçeriye orta. Direkt dışarıda out. İyi pas gelmedi. Yine Kaf Kaf'ta kaldı ama Murat araya girdi. Murat Çakır pası. Yine savunma Kaf Kaf'ta, iki takımda baskısı var. Rakip sahada Kaf Kaf atı. Şut. Serkan yattı, aldı, blok etti. Hemen oynadı. Murat yerde. İkinci yarıda on ikinci dakika. Mehmet girdi kafayla topu taça kadar gönderdi.
Hocam durmuşken burada da var.
Bir oyuncu değişikliği Kaf Kaf ve Şemikler Devrim'de. Zafer. Taç. Şemikler Devrim free atış kullandığı kafa vuruşu Mesut'un kontrolünde dışarıda out. Uzun bir kale atışı. Bakıyoruz. Offside. Doğru karar.
Hocam yerde müdahale ediyor.
Orada karambol.
Hey!
Şemikler devrimde kaldı top.
Yayda var, yayda.
Taç atışı.
Ya eh
Faul. Faul. Şemikler devrimi.
Adam yerde müdahale ediyor. Çalmıyorsun, şunu çalıyorsun.
Korkmaz. Ters top. Yakalar mı? Yakaladı. Offside'da yok. Orta şut.
Bravo, bravo.
İlk golü atan Selçuk yarım vole dışarıda out.
Gol yok.
Murat.
Gol yok. Hey!
Savunma arkasına iyi pas. Şut gelir mi? Mesut öyle bir çıktı ki, pozisyon öyle bir süzdü ki ayağından açtığı anda yattı topu, rakibin önünden aldı. Hemen degajda oyuna hareket kazandırdı. Oyun devam. Ters top yerini buldu. Yetişemedi. Taç. Offside yok. Dışarı çıkarttı. Son anda savunma, Kaf Kaf savunması bu pozisyonda başarılı. Şemikler Devrim bir gol daha kaçırdı. Rakip kalede. Ters top. Orta. Şemikler Devrim savunması ama atak devam ediyor. Offside yok. Selçuk. Selçuk şut. Selçuk. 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 Dışarıda out. Harika pozisyon Selçuk için ama
Bir fazla bir.
Gol atışı kullanıyor.
Bir fazla diyor.
İçeri orta savunma Kafkaf'ta Murat. Murat iyi döndü. iki, üç. Bakıyoruz. Faul. İlk harekete, ilk bir önceki harekete faul çaldı. İyi de çıkarttı ama savunma dikkatli. Tek top Selçuk. Ters top yerini bulmadı. Serkan kalesini terk etti. Libero gibi.
Evet. Evet Selçuk.
O karambolde bakıyoruz. Şemikler Devrim geriye dönmek zorunda kaldı baskıda Serkan. Serkan rakibiyle mücadele.
Yerde devam. Yerde devam. Yine baskısı var. Murat'ın pası dışarıda. Maçta uzatma dakikaları içinde İVFA Spor seyircileri. Şemikler Devrim bir taç atışı daha kullanılan taraftan. Ama topu çıkartamadı Murat. Murat, Murat da tutamadı topu içeride. Taç atışı
Geldi. Geldi oyna.
iyi aldı Mehmet. Topu iyi çaldı.
Tamam tamam Selçuk. Tamam görmedi.
Şemikler Devrim
Düşünemedi tamam. Hey.
Atı.
Hey.
Orada karambol. İyi geldi. Şut gelir mi? Bu pozisyonu da kaçırdı Şemikler Devrim. Kulübe yıkılıyor ama gol gelmedi. Top filelerle buluşmuyor.
Ya Harun komutan.
Bir gol daha kaçırdı Şemikler Devrim.
Kaç atıyorsun?
Kaf kaf tarafı. Kaf kaf tarafı.
Hoca ne konuşturuyor ya? Tamam tamam tamam. Ya bu niye giriyor sahaya ya? Ya arkada Yusuf. Bu niye giriyor abi? Abi çıkar.
Kadir.
Ondan başka gelen yok ama ya.
Kadir.
Abi niye giriyor abi?
Kadir sen bari havale.
Allah Allah. Ayıp ama birader bak bir şey demiyoruz başından beri, turnuvanın başından. Gel. Hadi Kadir. Abi girmeyecek. Ya Yusuf top oynamış adamsınız. Normal mi kardeşim? Normal mi?
Hadi Burak. Rahat rahat. Sakin sakin. Koko sen de rahat.
Evet.
İyi paylaş.
Son dakikalar. Şemikler Devrim gol arıyor. Beraberlik golünü arıyor. Kaf Kaf Masterler bir sıfır önde. Orta kafa savunmadan döndü.
Son bir dakika. Bas hadi bas bas.
Son dakikalar Şemikler Devrim bastırıyor. Kaf Kaf
Harun, Harun.
savunuyor. Serkan içeri uzun top iyi düşürdü içeri ama ama Mesut İnce, Mesut kapaklandı, topa sahip oldu. Takımı rahatlattı. Bugün çok iyiydi Mesut. Takımın hemen hemen en iyisi Mesut İnce.
Gol attırana kadar devam.
Kaleci Birçok pozisyonda rakibine gol izni vermemişti. Araya girdi, topu çeldi, kendisi yerde kaldı. Faul.
Tamam Burak Önder ya.
Şemikler Devrim.
Burak kal karşısında.
Bravo Burak. Devam devam Burak.
Kal karşısında. Karşısında kal. Bravo.
Sürekli baskı.
Bravo,
Rakip, rakip kalede Kaf Kaf kaleyi savunmaya çalışıyor.
Evet. Evet, düşürme. Aferin.
Kafa vuruşu.
Düşürme. Offside.
Kafa vuruşu.
Offside.
Kafa vuruşu. Son dakikalar içinde bu pozisyondan da gol çıkartamadı Şemikler Devrim.
Üçüncü devre.
Şut Zafer'den derken Murat'tan şut ve maç burada sona erdi. Kaf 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 taraftarı tebrikleri kabul ediyorlar sanırım. Evet. Ve Kaf Kaf bir sıfır önde kapattı. Şemikler Devrim karşısında. Kaf Kaf bir, Şemikler Devrim sıfır.
Instagram'da Alaybey Master'ları takip et orada. Bir dahaki maç beni, beni izlemeye geleceğim bir dahaki.
Siktir git sal.
Bak adama taş anlatıyor.